E verdik kızı.
Verdik. Hayırlı uğurlu olsun.
Seni niye dertlendirdi böyle milletin para ödeyerek gitmesi?
Karşılanabilirdi yani. Sonuçta gelecekler sana bir Trabzon bileziği asacaklar falan.
Biri de biri tanımadığınız insan yok.
Berkay da şey yapmış, ödemiş herkesinkini.
Ben kendi uçak biletimi kendim almıştım.
Havalanından arabalar aldı. E, herkese öyle bir şey yaptı.
Oo. Esin Övet maalesef.
Bu, bu kontenjana ben girememişim demek ki. Bana sadece düğün davetiyesi gelmiş demek ki. Sadece orada şeye ben dikkatimi çekti. Yani Şeyma da olsa bir yerden sonra sadeleşiyorsun. Duruyorsun. Belki Şeyma artık doymuştur yani. yirmi senedir özel uçakla geziyor.
Doğru. Tülin Şahin.
<laughs>
Arkadaşlarımızın uçak bileti, oteli karşılıyor muyuz, karşılamıyor muyuz?
Karşılamıyoruz.
Hayda.
<laughs> Ya ben şimdi mesela Ana Beatriz'inkine e, katılmıştık Mykonos'ta.
Zaten bizim düğünüme gelmezsin sen de.
Sen evlen de <laughs> gelir.
<laughs> İmperyal'in sunduğu Türkiye'nin en yeni, en eğlenceli, en içinde her şey olan <laughs> magazin içeriği.
Her şey var, her şey. Ne oldu, ne oldu?
Konuşa konuşa. Hoş geldiniz. Esin Övet hoş geldin.
Yani şoktayım ben, nasıl buradayım bilmiyorum.
Aa.
Arkamdan işler çevriliyor.
Esin Övet nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Ekip arkadaşlarım da onayladı bu arada. Evet dediler, arkandan iş çevirdi. Bayağı plan yaptı yani bizim arkamızdan, fark ettiniz mi? Sizin haberiniz var mıydı? Var mıydı? Değil mi? Kendi kendine aldı telefonu. Neyse yazdık bunu biz.
Esin Hanım.
Ekip olarak yazdık bir yere bunu.
<laughs> Dedim ki habercilik hızdır, bunu hani herhangi bir başka bir kanal ya da magazin sitesi vermeden hızlıca verelim diye biraz hızlı davrandım.
Hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Ay otuz senedir ben haberciliği öğrenememişim demek ki.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ay şaka bir yana. Bir şey dediğim yok yani, seninle uğraşıyorum işte az buçuk.
İyi ki de bir şey dediğin <laughs> yok. İki gündür demediği, bana yapmadığı kalmadı.
Daha dur, yeni başladık. <laughs>
<laughs> Ne oldu?
E, ver, e verdik kızı.
Verdik. Hayırlı uğurlu olsun.
Seni niye dertlendirdi böyle milletin para ödeyerek gitmesi?
Esin Övet düğünün tüm detaylarını bilmesine rağmen bana iki gündür anlatmadı, anlatmıyor. İnşallah şimdi anlatır.
Ceza verdim de sana o yüzden.
<laughs> Cezamı yar, cezamı.
Evet, sen de başlayalım. Sen e, düğünün şeyiyle başladın. Neyse evlendiler. Şimdi şeye gittiler galiba. Nereye gittiler?
Marrakeş'e gittiler.
Marrakeş'e gittiler.
Marrakeş'e gidecek olan sınırlı sayıdaki davetliler maalesef kendi cebinden <laughs> ödüyor her şeyi.
Ya bunu konuşalım ama yani bu olan bir şey. Bu çok absürt bir şey değil gibi geliyor bana.
Bak şimdi benim bildiğim bir Gamze Keçeli Nedim ile
E, tamam, Gamze ile Nedim de ödesin artık yani.
nasıl?
Ee, İtalya'da. Ya bu bak bir, bir kere düğünü yapan kişinin tercihi bu. üç yüz kişilik bir düğünse yüz kişiyi ben karşılıyorum. Diğer gelen arkadaşlar herkes kendi ödeyecek.
Niye diğerleri takı takmayacak mı mesela?
Ama mesela şöyle beş altı otel belirleniyor.
Hı hı.
Ee, orada yüzde yirmi, otuz, kırk, elli neyse genelde yüzde elli indirimle diyorlar ki şu şu otellerde organizasyon yapabilirsiniz. Mesela şu gözlüğümü takayım seni daha iyi görebilmek için. Mesela bizim Haziran'da e, Mardin'de bir düğün vardı. Şubat'ta dendi ki bize üç tane otel var. Bu otellerden birine tercihen isteyebilirsiniz. yüzde elli ücretini ödeyeceksiniz. Uçak paranızı da kendiniz alacaksınız. Şimdi mecbursun gitmeye. Hayır diyemezsin. Okey dedik. Ee, Şubat'ta biz paralarını ödemiştik ama e, erkek tarafı Fransızdı ve Fransa'dan iki üç uçak gelecekti Mardin'e. O da bayağı önemli bir düğündü. Fakat depremden dolayı erkek tarafı biraz ürktüğü için düğünü iptal ettiler. Yani Mardin'deki kısmını iptal ettiler.
Hmm.
Bizim de otelle ödediğimiz paralar bize tekrar iade edildi. Şimdi normalde ben daha önce mesela Bodrum'da iki düğüne gittim. Biri Berkay'ın düğünüydü. Biri de biri tanımadığınız insan yok.
Berkay da şey yapmış, ödemiş herkesinkini.
Ben kendi uçak biletimi kendim almıştım. Yani davetiyesi gelmişti bana. Uçak biletini kendim almıştım. Yine kendi belirlediğim bir otelde kaldım. Ama belki
Sen gazeteci olduğun için mi acaba sana öyle ödemek zorunda kaldın?
beni gazeteci olarak davet etmediler ki, beni sadece normal e, arkadaş olarak davet ettiler ki başka gazeteci var mıydı düğünde? Yoktu.
Özgür bana öyle demedi. Berkay da herkesinkini karşıladı dedi.
E açıp sor o zaman şimdi ben de düğüne katılmış biri olarak.
Telefonun nerede? Senden arayabilir miyiz?
Ara. Yani ben ödediğimi hatırlıyorum. Bilmiyorum ama.
Belki de yanlış hatırlıyorsundur.
Hayır, normalde genelde ben birçok biliyorsun düğünlere. Benimle uğraşıyor değil mi?
Dur hoparlörü alayım, ver bana.
Evet, yanlış hatırlıyorum. Ben e, şey yaptım. Ben birçok düğüne katıldım. Hepsinde de genelde...
Kız.
<laughs>
<laughs> Böyle açman harika oldu ama montajda atarız neyse. <laughs>
Ama benim telefonum o.
Başka bir şey demedi.
Ama benim telefonum o.
Ha pardon Esin'im.
Benim telefonum.
Her şey üstüme alınmam.
Atmamıza gerek yok yani, benim telefonum.
Özgür Bey.
Buyurunuz.
Çekimdeyiz Özgür şu anda.
Esin Övet'le çekimdeyiz. Ben dedim ki şimdi düğün, düğün meselesini konuşuyoruz. Düğüne davetliler hani e, davetlilerin otelleri, uçakları karşılanabilir, karşılanamaz. Dedim ki ben bugün öğrendim ki Özgür bana dedi ki Berkay da düğüne gelen davetlilerden hani böyle bir jest yaparak evlendi. Esin de diyor ki yo ben diyor kendi biletimi kendim aldım.
Ama Berkay'ın düğününe ben geldim. Uçak biletimi de otelimi de kendim karşıladım diye biliyorum Özgür. Başkalarınınkine mi yapıldı yani bu?
Somra Oteli kapatıldı
Evet.
Ta o ayrı otelde kalanları yakın arkadaşları ama değil mi?
ve o evet evet yakın arkadaşlarına zaten öyle şey yaptı.
Peki diğer civar otelde davet edilip diğer civar otelde kalanlar kendileri ödediler.
Evet, evet.
Ama sonuçta kendi yakın arkadaşlarınınkini karşılamış.
Tamam. Sistem bu. Ama bak an-
Evet karşıladı.
Kaç kişiydi Özgür hatırlıyor musun?
Sayıyı hatırlamıyorum ama epeyce kalabalık.
yüz vardı değil mi?
vardı iki yüzü geçiyordu ya.
Ciddi mi? Berkay yüzü
Hayır hayır o kadar o kadar davetli yoktur e, şeyde. E, toplam düğünün davetli sayısını mı soruyorsun?
yok hani karşılanan
Hayır, Berkay'ın davet sayısı kaçtı? Bir dakika ben sana söyleyeceğim.
Düğün, toplam düğün davetlisini mi soruyorsunuz?
Evet. Do- toplam düğünde Berkay'ın kaç kişi vardı?
Ee, seksen kişi.
Yani seksen ile yüz kişi. E, Bella Somra'da on dokuz odalı bir yer.
Evet.
Yani on dokuz çarpı iki desek kırk kişiyi Berkay ağırladı.
Evet, evet.
Doğru mu? kırk kişi kendi imkanlarıyla geldi.
Ee, özel araba havalanından arabalar aldı. Ee, herkese öyle bir şey yaptı.
Oo. Esin Övet maalesef.
Bu, bu kontenjana ben girememişim demek ki. Bana sadece düğün davetiyesi gelmiş demek ki.
Ama sen o dönem hatırlıyorsan e, sen Bodrum'daydın.
Neyse.
Bodrum'a geliyordun zaten.
Hayır, hayır. Ben hiç, hiç kıvırtmayı.
<laughs>
Hatta hatırla, e, havaalanında Berkay'ın yardımcısı çocuğun adı neydi? Gelinliği getiriyordu. Hatta gelinliği aldım. Ben story'e koydum.
Sen Havaş'la mı geldin?
Gelinlik <laughs> başta gel.
<laughs> Yerim onu.
Gelinlik ben de el koydum getirmiyorum diye o gün düğün sabahı fotoğraf koydum. Bak arşivden çıkarırım hepsini, konuşturmayın beni.
Sen yaparsın, sen yaparsın. Ben kapatıyorum, öpüyorum.
<laughs> Öpüyoruz seni.
Yani burada şunu da e, altını çizelim.
<laughs>
Her gazeteci bedava yaşamıyor diyoruz herhalde bu noktada.
Bravo, bravo.
Bravo. Öpüyorum.
Ah.
Öpüyoruz Özgür, bay bay.
Hayatım burada şöyle, ama bak anlamıyorsun.
E buyurun, karşılanmış işte Esin Hanım.
Şimdi üç yüz kişilik düğünde
Şeyma'nın düğünü üç yüz kişilik değil, değil mi zaten? on beş kişi gitmiyor mu Marrakeş'e?
o başka bir konu. O onun konusu değil ama genelde otelde yapılan düğünlerde odalar kapatılır ve onu geline damat karşılar. Diğer taraflarda diğer insan. Şimdi Şeyma'nın durumu çok farklı. on beş kişiyi davet etmiş. Karşılayabilir tabii ki.
Tamam.
Fakat şimdi o tayfa, eminim Şeyma da gittiği bütün düğünlerin parasını kendi ödediği için, hem oteli hem uçağı, her şeyi kendi ödediği için, bu sistem olduğu için bu sistemi uyguluyor. Sadece bizim Türk insanları, ay koltuğum kalk indi de <laughs> pardon, o kadar şey oldum. Sinirlendim. Berkay para ödedim diye şimdi.
Berkay'a buradan selamlarını iletelim.
Selamlar Berkay'cığım. O da para ödediği için. Yani Türkiye'de insanlar buna alışık değil. Aslında sistem böyle ödeniyor. Sen niye bunu bu kadar garipsedin onu anlamıyorum.
Yok, garipsemedim ben.
Ki sen de hep fazla para ödeyen bir gazeteci olduğun için.
Tabii ki canım, hiç işimiz olmaz tabii ki o durumlarda da.
Yani bunu sen sadece oradaki on beş kişiye takılıyorsun bence, değil mi?
Evet evet on beş kişi olduğu için hani karşılanabilirdi yani. Sonuçta gelecekler sana bir Trabzon bileziği asacaklar falan.
<laughs> Trabzon bileziği falan bayağı hayaller. Bir de takı takacaklar. Ya tabii ki bu çok masraflı bir şey. Düşünsene, uçağını alıyorsun, takını alıyorsun.
Tabii ki ya. Ya Marrakeş'e en ucuz uçak bileti yirmi bin T L.
Kıyafet, evet kıyafet yaptırıyorsun, uçak bileti alıyorsun. Yani sen bir düğüne gitmek için yüz bin lirayı neredeyse cebinden çıkarıyorsun. Ama İstanbul'da olsa ancak kuaför, makyaj, kıyafet yok canım, o kadar olmaz ama yani yine de masraflı bir şey.
Yine bulur tabii yüzü de. <laughs> Şeyma neden yalın ayakta, öyle bir eleştiri var düğünde?
Şeyma Altınmimir, avukatı Altınmimir'in evinde evlendi.
Gel sen şu detaylara ya Esin. <laughs> Düğünle ilgili.
Altıncım bana kızmasın. Emek'le Altın, e, Altın'ın oğlu Emek Emre biliyorsun Şeyma'nın çok yakın arkadaşı.
Avukat galiba değil mi?
O da Gülşen'in de aynı zamanda avukatı ve birçok kişinin. E, onların evinde evlendiler. Mısır konsolosluğu damadın şahitliğini, Altın'la Emek Şeyma'nın şahitliğini yaptı.
Aa. Şeyma'nın.
Küçük bir gruptu, çok küçüktü. Yani çok sade beyaz bir gelin kıyafet giyeceğini zaten biliyordum ki ben sana bu detayları on beş gün önce verdim ama sen unutmuşsun. Sadece orada şeye ben dikkatimi çekti. Yani Şeyma da olsa bir yerden sonra sadeleşiyorsun. Acun'la evliliğindeki o gelinliği, o şaşayı, o dönemi bir hatırlasana. Mümkün mü böyle bir şeyle oturması?
E belki Marrakeş'e saklamıştır o da.
Ya tabii Marrakeş'te çok acayip bir gelinlik ve şaşa yapacaktır ama hani e, düğünün detaylarını da galiba çok özel abonelere paylaştığı bölümde paylaşmadı galiba.
Şaşayı. Yok, henüz paylaşmadı.
Birkaç fotoğraf sadece, değil mi?
Aynen, fotoğraf ve ufak bir video paylaştı. Ben zaten iptal ettim aboneliğimi.
Niye?
Aboneliğimi.
Fiyat yükselince mi?
Yok ya, içerikler çok beni sarmadı. Hani daha ilginç şeyler göreceğimi sanıyordum.
Bugün Meriç de koymuş bir şeyler. Çok sıradan şeyler paylaşıyorsun. Yani özel aboneliğe yakışır bir şaşa paylaşmıyorsun diye.
Maalesef yok.
Böyle giderse kaybeder mi sence abonelerini?
E kaybeder. Daha hani biz insanları doyuracak bir şey paylaşıyor olması lazım.
Bugün havaalanından bir görüntü koydu galiba gidiyorum diye. Yani artık hep özel uçaklarla seyahat eden Şeyma'nın başka bir şeyini izliyoruz aslında şu an. Hani normal standartlarda bir hareket ettiğini görüyoruz.
Yani bu Mido o zaman düşündüğümüz kadar zengin mi değil?
Ben biraz oralara bakıyorum.
Ondan mı böyle?
Ya belki doydu artık.
Ha evet.
Hani daha önce o da özel uçakla falan getirdi götürdü ama belki de doymuş da olabilir artık.
Ne güzel insanların doygunluğa ulaşması.
Ee, hep sadeleşme artık yani o sadeleşme gerekli bir yere kadar o şaşa.
Evet, evet.
Bir gün bana bir arkadaşım dedi ki çok yurt dışında yaşayan biri, Türkiye'de en zengini, en trilyoneri bile aslında hakkıyla yaşamıyor dedi. Hepsi o kadar e, göstermeyi, hani o özel uçaklarda gitmeyi, uçmayı bir şey zannediyorlar ama bir yerde duruyorsun. Belki Şeyma artık doymuştur yani yirmi senedir özel uçakla geziyor kız neredeyse.
Doğru. Aynen öyle.
Sen hiç bindin mi özel uçağa?
Hiç.
Ben de binmedim.
Bir davet aldım ama gidemedim.
Ay yok, ben bir kere bindim şimdi <laughs> yalan olmasın da. Hani e, yirmi senedir özel uçakla geziyor kız neredeyse doğduğundan beri. Kız öyle de Melisa.
Biz ekonomi.
Peki sen nasıl buldun düğünü? Nikahı yani.
Görmedim ki hiçbir şey.
Nikahı nikahı.
<laughs>
Yani hayır, Şeyma'nın böyle e, imza atmasını nasıl buldun?
Bulamadım.
Saçı çok sade, makyajı çok sade.
Ya hiçbir bu şey yoktu. Işıltısı, yanılıyor muyum? Yelda. Işıltısı, cıvıltısı Düğünün yoktu bence.
Alışkın olduğun Şeyma yoktu galiba, değil mi?
Yoktu aynen, hani Bekarlığa Veda'daki doksanlar partisi bile hani daha ışıl ışıl cıvıl cıvıl bir şeydi de.
Ay oradaki Şeyma çok acayip değil miydi ya? Eski böyle şey gibi, az solistler gibi değil miydi? Saçlar başlar.
Saçları öyleydi. Züleyha Kuru elbisesi, yani elbise bence çok şıktı ama hani zaten orada da yine on on beş kişi vardı. Herhalde herkes içkisiyle mi gelsin gibi bir konu. <laughs> O yüzden mi azdı?
Şeyma sakın Timuçin'i düğüne çağırma.
<laughs> Ve lütfen kanalımıza gel.
<laughs> Abi, <laughs> ve lütfen kanalımıza gel ama düğüne çağırma. Para ödeyince Timuçin kızır, kızıyor şu an. Uçak parasını ödersin canım düğüne çağırsa.
Ben şu an çağırsa hani kamerayla çekecek olsa <laughs> ilk uçakla giderim.
<laughs> Bir de <laughs> üstüne para verir Şeyma.
<laughs> Bu arada istiyorsan ofisimizde Tülin Şahin burada.
<laughs> Aa hadi ya, evet.
Bir soralım mı ona nasıl oluyor bu işler diye.
Tülin'e şimdi bak, asıl gerçekten fikir verecek kişi o. Çünkü çok dünya starlarının da düğününe katılan bir insan.
Hem öyle dünya ünlü bütün top modeller kankaları.
Aynen. Bir de biliyor. Bakalım o bizi bir yönlendirsin. <laughs>
Tülin Şahin.
Tülin'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Zaten öpüştük, koklaştık.
Buyurun.
Evet.
Terasta oturuyorduk. Rüzgar çarptı.
Tülin şöyle uzatıyorum sana.
Senin zaten bir rahatsızlığın var.
Tülin lütfen
O yüzden evleri falan.
Ay sinüzitim var.
bilir kişi olarak bize şu düğünün bu para ödeme anlat lütfen.
Estağfurullah. Ne diyorsun?
Ya şimdi düğüne, yurt dışında bir düğün yaparsak
Mikrofonu şöyle tutar.
Evet.
arkadaşlarımızın masrafını, yani masraf dediğim işte uçak bileti, oteli karşılıyor muyuz, karşılamıyor muyuz?
Karşılamıyoruz. <laughs>
Hayda. Bütün söylediklerimi
Timiciğim.
Sen ama böyle düşünüyorsun. Evet, lütfen anlatır mısın?
Ya şöyle, ş- e, şöyle şimdi destination wedding yapıldığı zaman çift kendisi şunu belirleyebilir.
Bu biraz Türk geleneği gibi bir şey mi?
Çok yakın arkadaş grubu ve aileyi ödüyoruz. Onun dışındaki davetlileri hani davetiye gönderiyoruz. E, mekan işte belirlenen mekanda atıyorum işte üç ya da beş tane otelle anlaşılmıştır. İşte her otelden on yirmi oda ayrılmıştır vesaire ama bunların da işte indirimleri konuşulmuştur önceden. Seçenek olarak sunulur. E, ve gelen gelir, gelmeyen gelmez.
Önceden bilgi veriyorlar zaten.
Evet yani e, ama e, bu tamamen hani kişi, yani çiftten çifte de göre de değişebilir mesela. Hani ne bileyim Hintliler mesela hani bence herkesi <laughs> uçuruyorlar gibi e, gibi geliyor sanki.
Ödüyorlar. Avrupalılar onlar ödemez.
E, yani yani yine de genellemeni yapmayalım da Avrupalı osu busu falan diye ama mesela ben hani daha önce katıldıklarımda hani ö- ödedik evet hani mesela ama otel seçenekleri sundular.
ödedim mi?
Dediler ki hani şu otelde işte yüzde otuz indirim ayarlandı, yüzde elli gibi falan ama uçak bileti falan hani e, ödeyip kendin gidiyorsun.
Takı taktınız mı?
Taktık evet. <laughs>
Yani bu masraflı bir şey sonuç olarak.
<laughs>
Ya evet ama zaten sonuçta da hani O çevrede sonuçta hani e, bir bir mahallede düğün yapmıyor <laughs>
Bunu bilerek.
Evet.
sonuçta hani hani çevresi de sonuçta ona göre hani kazançları da ona göre, öyle değil mi?
<laughs> Mahalle arası düğünü değil.
Ee,
Ben senin gibi düşünüyorum da Timuçin diyor ki bu üç yüz kişilik bir düğünde olabilir ama şimdi Şeyma'nın on beş kişilik düğününde karşılaması gerekirdi diyor. Bu damat bildiğimiz gibi zengin değil mi? Fakir mi diyor. Öyle bir şey diyor değil mi?
Aynen öyle diyorum.
ama toplam bilmiyorum kaç kişi vardı.
on beş.
on beş kişi davet etmiş Türkiye'den sadece.
Bilmiyorum Timit. <laughs> Kaldım, kaldım yani.
Yani seni davet etseydi ve paranı sen ödeyeceksin dese garipser miydin?
Ya ben şimdi mesela Ana Beatriz'inkine e, katılmıştık Mykonos'ta.
Zaten bizim düğünüme gelmezsin sen de.
<laughs> Anna Beatrice'e.
Dünya ünlü modeller. Annem, anne Beatriz.
Ya saçmalama Timi, sen evlen de <laughs> gelir.
<laughs>
Dünyanın ne?
Sen yeter ki gel, biz geliriz.
Gelemeyeceğini bildiği için tabii şu an.
Peki Anna Beatrice'e gittiğinde ödedin herhalde.
Biz Evet öyle dedik ama sonuçta otel seçeneklerini sunmuştu sonuçta hani Mykonos'ta işte beş farklı falan galiba işte hani hani hepsi işte discountları vardı falan filan, biz arasından seç beğen al yapmıştık.
Anna Beatrice'e çeyrek mi, yarım mı, tam mı taktı?
<laughs> Trabzon bileziği.
Ay yok. Ee, ama zaten hani oraya sonuçta kalkıp da hani öyle bir cumhuriyet altına götürmüyorsun sonuçta hani yabancılara sonuçta hani.
Türk lokumu mu götürüyorsun? Ne götürüyorsun?
Yok, e, <laughs> yo hani orada da hediyeler daha bir farklı. Böyle hani daha e, personalized, hani daha böyle bir özelleştirilmiş, kişiselleştirilmiş olmasına dikkat ediyorlar falan gibi. Anaya e, bir dakika, Anaya böyle çok özel bir e, şey yaptırmıştım. Kolye, e, pırlanta.
Vay.
E, böyle podyumların kraliçesi olarak onu gördüğüm için sonuçta böyle bir ta- e, bir ama böyle ta- şöyle güzel şöyle taç bir kolye yaptırmıştım ona.
Pırlanta kolyeler.
Çok sevdiğim bir arkadaşım gerçekten hani ve hakikaten de melek sıfatını sonuna kadar hak eden bir kız. O kadar içi dışı
Kesinlikle.
Kızın arkadaşına bak.
güzel
<laughs> Bizim arkadaşlara bak.
ama ama yani gerçekten böyle içi dışı güzel bir kız.
Güzel.
Gerçekten hani e, dışı zaten güzel ama içi de gerçekten melek bir insan.
İçini sen bilirsin, dışını biz biliyoruz.
E, çok sevdiğim bir arkadaşım. Çok da düzgün, güzel e, bir insanla evlendi.
Muhakkak.
Şimdi iki çocuğu var. E, ama
Mısır'ın yarısı galiba beyefendinin miydi?
efendim, e, e, evet mi şey <laughs> evet şey de e, Yunanistan'da biraz onların.
Evet. <laughs>
O yüzden <laughs> yarı zaten yarı Yunanlı yarı Mısırlı.
Ne?
Bir de
Ona rağmen bilet mi?
Ona rağmen düşün işte yani, anladın mı?
<laughs>
ama işte hani hani e,
Beni ateş bas.
Sistem bu yani.
çevrelerde ama şöyle ne kaç gün yapmışlardı onlar düğün? İki gün mü? Üç gün mü? Ee, çok rüzgarlı bir düğündü. Çünkü Mykonos zaten hani Windy Island, e, aynen öyle.
Alaçatı.
Bir de onlar adanın diğer kısmında yaptılar. Boş kısmında.
İyice bomboş, rüzgar deli gibi, şu an sizin teras gibi <laughs> bayağı esiyor, sersemledim. <laughs> Şey, e, gerçekten e, yani hepimiz uçmuştuk falan böyle. E, ama e, bütün herkes oradaydı işte, hani, yani işte Adriana'sından, Alessandra'sı, Alessandra zaten onun en yakın arkadaşlarından, onun Nedimesinden, Nedimesiydi. Bir tane beyaz gece gece yap beyaz parti yapmışlardı.
Rus.
Hepimiz beyaz giyinmemiz gerekiyordu. Yani bütün meslektaşlarım oradaydı yani güzeldi, eğlenmiştik. Ben şeyde dün <laughs> bir ara ben bir gecenin bir vakti Serdar Ortaç'la rakkas falan çaldırmıştım diye.
Ciddi mi?
<laughs> Tabii.
Serdarsız bir düğün düşünülemez.
Serdarsız, Tarkansız ve Ankara neydi?
Aa, Serdar'sız asla.
Serdarsız asla.
Serdar'sız asla yani D J'ye gitti. Yani ben ama anneye söyledim, bak ben Türk U S B'imle geliyorum ona göre dedim. Tamam baby nasıl istiyorsan dedim, ben D J'ye U S B verdim çal dedim.
Tarkan da olmuştur mutlaka.
Tabii ki canım.
Tarkansız
Tarkan mümkün değil.
Tabii ki canım, bizim bütün bizim bütün hitler falan vardı ama şu an hemen ilk çırpıda aklıma gelenler bunlardı.
Mikanos düşünülemez zaten.
Ee, güzeldi yani, bayağı eğlenmiştik yani şey gideyim.
Süper. Var mı bu düğünlerle ilgili söyleyeceğiniz bir şey?
Ve ben, ben zaten böyle yani geç
Yani hayatım çok normal.
<laughs> Geçerken uğradı.
<laughs> ben de ne uğradığımı şaşırdım şu an gerçekten.
Ya iyi ki geldin ama bu
Evet, konuya açıklık
Hayır.
konuda bu konuda biz tartıştık.
getirmiş oldun.
Ee, sen çok doğru bir doğru bir e, şey yerlere parmak bastı
Tartışmayın ya.
Çok doğru.
ve izah etti. Ee, Berkay'ın düğününde de ben ödedim ama şimdi bak Demet Akalın geldi aklıma. O da kendi e, imkanlarıyla gelip evinde kalmıştı mesela. O da otelde kalmamıştı.
Neyi tartıştınız siz?
Dın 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 dın. Biz hani kalınmalı mı kalınmamalı yani ödemeli mi ödememeli mi?
Yani para düğünü yapan kişi karşılayacak kardeşim diyor.
Ya normalde ben, ben de öyle düşünüyorum aslında.
Kişinin çağırdığı her
Niye? Yani hani ama e, yani hem yani hem bir yer belirliyorsunuz falan işte, hem de ödeyin diyorsunuz.
karşılamıyorlar.
Yani ben de senin gibi düşünüyorum aslında. Hani ödemeleri lazım.
Ya ben hayatım ben ödemeyi
Timicim.
Evet Esin, evet buyur.
ödeyelim demiyorum. Ben de aynısını düşünüyorum ama e, genel olarak garipsemedim diyorum. Yapıyorlar böyle bir şeyi. Ben yanlış mı anlatıyorum derdim.
Sen Berkay'ın düğününe gitseydin eğer o şey olsaydı, hiçbir şey
Hayır hayır doğru.
Misafir ediyorum deseydi onu da söylerdim.
ödemeden gitseydin.
Misafir etti derdim.
Hayır, şu an mesela öyle düşünmezdim mesela.
Yok canım, öbür türlü e, misafir edildiğim düğünlere de katıldım ama para ödediğim düğünlere de
Ha,
İkisi de
katıldım.
katıldın.
olabiliyor Timicim.
Ben ikisi de olabiliyor, onu anlatmaya çalışıyorum.
İkisi de olabiliyor. Yani gönül isterdi ki seninki e, evet hani o yani o olmalı ama zaten zaten sonuç yapan kişinin çevresi zaten hani bu maddi imkanlara sahip olduğu için bunu düşünmüyorlar bile diye
Seni yani gönül ister ki bedava gitmek tabii ki, o çok güzel. Düğüne gidiyorsun sonuç olarak. Şimdi sen düğün
Zaten
düşünüyorum hani.
yaptın.
gelir diyor arkadaşım.
Şimdi sen düğün yaptın Bodrum'da.
Zaten geliyor hani.
Dedin ki uçak biletinizi alın, otelinizi ödeyeceksiniz. E şimdi sana gönül koyabilir miyiz? Ödeyeceğiz mecburen. Geleceğiz düğününe istemeye istemeye.
<laughs> İsteme isteme.
Söylene söyle.
Söylene söylene geleceğiz.
Ay.
Para ödetiyor bize.
Ha, bunları söyleyeceksin tabii.
Evet. E tabii söylüyorsun, o ayrı.
Ya ama o da sonuçta hani kendisi şöyle bakıyor.
<laughs> Bunu söylüyorum.
Hani ben de sonuçta üç gün burada düğünü yapıyorsam diyor sonuçta. Hani ben de her türlü ağırlamayı yapıyorum diyor. Ağırlama derken yeme içmesini, eğlencesini vesairesini. O da hani öyle bakıyor. Mekanı kiraladım.
Bak gördün mü?
E, catering'ini ayarladım.
Hep farklı şeyler var.
D J'imi ayarladım falan filan gibi.
Ya bana mı sordun? Yapsaydın o zaman düğün salonunda gelseydik ya.
Bana mı? Ben, ben, ben de diyorum bana ne ya?
<laughs> Aynen yani.
Bana ne? Bana mı sordun yani? Hani ne, uzayda yaparken yani hani <laughs> sonuçta.
Evet.
Şimdi mesela Elon Musk evlense uzaya çağırsa nasıl gideceğiz mesela?
Yani çok iyi soru.
Şimdi peki Şeyma, şimdi Şeyma'nın on beş kişilik grup gidecek mi?
<laughs> Evet, gidecek, gidecek.
Gidecek. O düğünde de bulunması gerekiyor şimdi. Parayı ödeyip gidecek, gidecek değil mi? Söylene söylene. Tamam.
Başka derdiniz var mı?
Yok. <laughs>
Bugünlük dertlerimizin sonuna geldik.
Bugünkü derdimiz bu
Tülin Şahin çok teşekkür
Ee, e,
Tülin'ciğim.
ediyoruz. Katkıda bulundun.
programınız hayırlı olsun. <laughs>
Ayrıca teşekkür ediyoruz.
Sen birlikte
Gel birlikte kapatalım. Gel kavuş, gel birlikte kapatalım.
İmperyal'in sunduğu <laughs>
Şeyma'nın Şeyma'nın düğününe gidiyoruz hadi.
Ya yok.
İmperyal'in sunduğu Konuşa Konuşa'nın bu bölümünün sonuna geldik. Bir düğün hadisesine sanırım Tülin Şahin'de katkılarıyla açıklık getirdik. Başka düğünlerde görüşmek üzere.
Ben bek gerçekten beklemiyordum.
<laughs> Teşekkürler Tülin.